Arkadaşlar bugün sizinle beraber kanalıma bildirimi açarsanız sevinirim. Bugün en sıkıcı oyun. Sabahtan beri bekliyorum. Bu bak. Sabahtan bekliyorum bak. Bu şerefsizi dövmeye arkadaşlar. Bu şerefsizi dövmeye. Sabahtan beri çalışıyorum lan. Hayvan. <laughs> Hadi bakalım. Yapalım inşallah. Amin. Hadi yaparsın. Nup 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 nup. Yapıyor yapıyor yapıyor. Hadi yaparsın. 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 Bizim çok güçlü. Yaparsın. Yaparsın ya. Yaparsın ya. Hadi yardım edelim. Hadi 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 hadi. <laughs> Kaldık ya. <laughs> Hadi. Hadi arkadaşlar. Aman oğlum güçlenelim. Kaldık arkadaşlar. Hediye geldi. Destek olursunuz, abone olun. Hadi klavyemi sizin için vazgeçiyorum. Hadi. Hadi. Büyük ödülü alacağız. Hadi. Hadi.
Geliyoruz Resul.
Geliyoruz. Geliyoruz. Bırak yen. Bırak bırak bırak.
Ya.
Yensin bize. Yen. Hadi yen. Lan kupamızı çalacak ya. Verir miyiz sana yani? <laughs> Hadi gelsin, hadi gelsin. Hadi bırak bırak bırak. Hop. Uyudum ser valla.
Yendik.
Yani bize. Bak sonunda yendik. <laughs> Burada niye şey var? Broç. Lan hareket ettirmiyorum arkadaşlar. Şeyin yanında neydi bak? Şeyi diyor bak. Şuna bakıyor. O zaman biraz çalışmamız lazım. Hadi gelin arkadaşlar çalışalım. Bir de hediye gelmiş. Durun. Hediye gelmiş. O hediyeye bakacağım. Çark çevirme. İnşallah çarktan bir şey gelir arkadaşlar. Reklam geldi. Arkadaşlar yani. Aç.
Sus! Oy bin. Arkadaşlar bir dakikacık bekletiyorum. Bir dakikacık böyle bekleteceğim. Yani video bitmiş olabilir. Arkadaşlar bu kadarcık bekletiyorum birazcık. Abone olursanız bekletirim. Bekletmem. Şu an arkadaşlar çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Rabia Hanım'a ben bu soruyu yöneltmek istiyorum. Rabia Hanım daha önceki yayınlarda şöyle bir ifade kullanmıştı. Biz Şahin'le birlikte Halkalı tren garına gittik. Fatih'in fotoğraflarını gösterdi. Tanıyor musunuz? Buradan bilet almış olabilir mi diye sorduk diye bir ifade kullanmıştı. Ancak Fatih evden ayrılırken ben Antalya'ya gidiyorum diye çıkıyor. Ben Rabia Hanım'a izleyicilerimizin sorusunu aktarmak istiyorum. Neden ilk olarak otogara gitmediniz? Tren garına gelerek Fatih'i aramayı seçtiniz. Çünkü Fatih net bir şekilde Antalya'ya gidiyorum demişti. Size öyle anlatmıştınız. Bu sorunun cevabını rica edeceğim.
Belki bir de dedim oraya da gidebilir diye gittim karıştırdım. Her tarafı araştırdım ya çünkü. Karaşehir, otogara falan gittim, bir de dedim oraya da bir sorayım dedim. Belki vazgeçmiş olabilir diye oraya da sordum yani.
Nasıl tahmin ettin?
Efendim?
Nasıl tahmin ettin?
Ya bir dedim oraya sorayım dedim Esra abla.
Şimdi şöyle,
Hani yok bana kimse bilgi falan vermedi.
Fatih evden öfkeli kızgın çıkıyor. Burayı artık ekran başındaki tüm seyircilerimiz biliyor.
Evet Esra abla.
Ardından giderken sana veda ediyor.
Evet.
55 saniyelik telefon görüşmesinde de sen çok daha yakın bir tarih.
Arkadaşlar şu an başlıyoruz.
Sağ olsunlar.
Abone olursanız teşekkürler.
Televizyon güzelliği. O 55 saniyelik telefon görüşmesinde anne ben Antalya'ya gidiyorum dediğini söylemiştin ama yakın bir zamanda da dedin ki tamam ya ben eve geleceğim.
Şu anda
Ya Esra abla değerlendireyim dedim.
Şimdi
Hani belki oraya da gitmiş olabilir dedim.
hayır onu sormuyorum sana.
Aklı değişiyor ya bir anda.
Sonra kuzeniyle konuşuyor ve bu çocuk Antalya'ya gideceğim dediği halde aslında bana göre sakinledim anne merak etme bir saate eve gelirim. En mantıklı cümle bu. Anne beni merak etme bir saat sonra evdeyim. Anne arkadaşlarla takılıyorum geleceğim. Şimdi o gece Fatih'in hareketleri ve sizin iddia ettiğiniz şeyler hiç birbirleriyle örtüşmüyor.
hayır.
Mesela ben Antalya'ya gidiyorum diyen biri sabahın 7'sinde kalkıp tren garına gelip Çerkezköy'e bilet almaz.
Almaz da Esra abla bir değerlendireyim dedim.
Hayır ama sen diyorsun ki o Antalya'ya gideceğim dedi. Çerkezköy ne taraf, Antalya ne taraf? Hadi Çerkezköy'e bilet aldı Fatih. Biner ve gider. Değil mi?
Evet.
75 TL'ni bilet, 75 TL'ye bu bilet alıyor, doğru değil mi? Ve o 75 TL'lik bileti iade ettiğin iade parasını da ödüyor. Parası olan, paraya ihtiyacı olmayan, parayı önemsemeyen bir Çocuk.
Onu niye gidiyor?
Onu neden geri alıyor? O 30 TL onun için önemli mi?
Önemli değil.
Önemli ama ya eğer Fatih ise bu hareketi yapan o para onun için önemli.
Demek ki 4 milyara fazla şey yapmıyor Esra abla.
Hayatım üzerine 4000 lira var.
Evet.
O 4000 lira onu sadece Çerkezköy'e götürür ve oradaki işe girip çalışması lazım. Çerkezköy'e giden Fatih mi? O bileti alan Fatih mi?
Hiç bilmiyorum Esra abla.
İade eden Fatih mi? Yani insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor. Yani niye Fatih bir bilet almış izlenimi yaratabilir?
Süs veriyorlar yani. Süs veriyorlar. Gitme süsü veriyorlar herhalde. Geri iptal ediyorlar. Hani o tarafta arasın değil acaba öyle bir şey olur mu Esra abla?
Ama siz de böyle düşünüyorsunuz. Siz de Çağrı'yla gidiyorsunuz. Ne zaman gittiniz? Fatih kaybolduktan kaç gün sonra gittiniz?
Nasıl söylesin?
Ertesi gün mü gittiniz?
Yok, 3-4 gün oluyordu ya.
3-4 gün. Bak ben size ne söyleyeceğim. Şimdi 25 Temmuz'da siz Fatih'in hala Antalya'ya gideceğini, emniyette böyle bir ifade yok ama otogara gittiğini düşündüğünüz için emniyete bir güzergah veriyorsunuz.
Ha, buyur.
Atakent Mahallesi 4. Cadde ile 222. Caddeye yönlendiriyorsunuz emniyeti. Diyorsunuz ki buradaki kameralar araştırılsın.
Evet, çünkü o
Sizin evinizin önü değil, şey değil, otogarı istemiyorsunuz, tren istasyonunu istemiyorsunuz. Emniyete iki tane uzun caddenin ismini veriyorsunuz.
Niye vermiş?
oradan binme şeyini şey yaptım ya Hülya Hanım. Taksiler falan geçiyor ya, cadde ya orası.
Nereye binmek için?
Tavuk, tavuk, tavukla köfte.
Ya ne bileyim belki dedim gece bir yere falan gider diye düşündüm bir de.
Bir yer değil. İsmini söylüyor ya, ne diyor Fatih 25 saniyede size?
Tavukla köfte.
Alo anne, ben nereye gidiyorum dedi.
Antalya.
Antalya'ysa sizin emniyete gidip ne demeniz lazım? Oğlum Antalya'ya gideceğim diye evden çıktı.
Arkadaşlar
Otogara bakın demeniz lazımken siz emniyete niye 4.
gaz yapıyor şu an. Gaz yapıyoruz.
caddeyi 222.
Onu yeneceğiz.
Caddeye araştırdınız?
Bana öyle söyledim ya.
Anamın
Kimse vermedi. Hayır, kimse vermedi. Ben kendim şey yaptım.
oturayım şuraya.
Bulunduğum yani ben kaçıncı caddede oturduğumu bilmiyorum.
Hı.
Bizim oradaki mahalle karşının bitişindeki adamlara ben sordum. Gece abilere dedim kameralar işliyor mu dedim. İkisine de sordum. Hayır bizimkiler işlemiyor dedi. Ben de hatta orasını da istedim. Bizimkiler çalışmıyor dedim. Bana böyle şey yaptılar.
Siz emniyete ya da adliyeye kiminle gittiniz?
Keşke o gece, keşke o gece.
Ben
Siz emniyete ya da adliyeye kiminle gittiniz?
Ülke hazırsa döneceğim ona.
ilk eşimle gittim. Mahmut da gitti.
Başka?
Bir de şeye gittim, karakola gittim tek.
Peki.
Başka hiç tanımadığınız biriyle gittiniz mi?
Yok.
Hemen ülkeye dönelim. Ülkü.
Çağrı'yla gittim, bir de eşimle.
Esra Hanım, sürecin takipçisiyiz. Buradan gelecek olan görüntülerle alakalı süreci takip ediyor olacağız. Tekrar söylemek gerekirse bu görüntülerin ortaya çıkması aslında bu bileti Fatih Aydın'ın alıp almadığını da, dolayısıyla Fatih'in başına bir şey gelip gelmediğini de ortaya çıkartacak. Tabii şöyle bir ihtimal de var Esra Hanım. Eğer ki bu bileti Fatih Aydın almadıysa şu ortaya çıkacak: birileri hedef saptırıyor, birileri onun adına bu bileti almış olacak. Ama ancak Fatih Aldıysa bu bileti Çerkezköy yönüne bu bileti alıyor. Neden bilet tekrar iptal ediliyor? Böyle bir soru işareti doğmuş olacak Esra Hanım.
Öykü tabii burada Rabia da varken şunu da yüksek sesle konuşmak lazım. Yani şundan eminiz, telefondaki HTS kayıtları ve sinyal, yani bazılardan dolayı. 1.40'da Fatih'in telefonu artık kendi evinde. Evinin içinde ya da apartmanda, onu bilmiyorum. 1.40'dan sonra Fatih'e dair bize ilk izi buradaki tren istasyonu veriyor. Şimdi saat gece 1'de, hadi 2 değil, sabah 7'ye kadar Fatih'in sokakta olduğunu varsayalım. Bir yaz gecesi de olsa Fatih o 5 saatte zamanı nasıl geçirir? Ve sabah 7'de bu bileti almaya karar verdi ve 8.40'da da otobüse binip, pardon trene binip şeye gidecek. Çerkezköy'e gidecek. 2'den sonra Fatih'e dair tek hareketimiz burası bizim. Yani bu durumda o çocuk geceyi nerede geçirdi? Ya da o geçirdiği 5 saatte başına ne geldi?
Bilmiyorum Esra. Ben de çok merak ediyorum zaten. O bilet, hani benim telefon benim kapıda duruyor. O zaman ona kim alıyor 7'de? Ben internet üzerinden alamam bileti. İnternet üzerinden. Normalde gidip alıyorsun, şimdi internet üzerinden alınıyormuş biletler. Ben hiç almadım öyle.
Ülkü, bilet elden mi alınmış, internet üzerinden mi?
Esra Hanım, bizim edindiğimiz bilgi şu yönde: bu bilet gişeden alınıyor. Yine iadesi de aynı şekilde 21 dakika sonra gişeden yapılıyor.
Elden.
Evet.
Yani enteresan, bileti alıyorsun, ben Çerkezköy'e gideceğim diyorsun. Üzerinde telefon yok. 4000 lira para var. Fatih olduğunu varsayarak söylüyorum. Ve ardından da vazgeçiyorsun. Bileti tekrar aldığın gibi iade ediyorsun. Kalan paranı alıyorsun ve oradan çıkıyorsun. Bu durumdan sonra Fatih Aydın'ın herhangi bir otobüse, bir ulaşım aracına binme gibi bir kaydı yok. Ne oldu bu çocuğa? Bu çocuk bak tren bileti aldığında o ya da başka biri almış olsun. Bu bize Fatih'e dair bir hareket veriyor, değil mi?
Evet Esra.
Yani bu hareket bizim için önemli. Ama sonra 8 Temmuz'dan sonra, yani işte 7.30'dan sonra Fatih'e dair uçağa binmiş mi Antalya'ya gitmek için?
Ha, öyle yapma. Ekmeksiz de çok değil ha.
Hayır.
Tavuğu da ekmeksiz ha.
Otobüse binmiş mi?
Yemek.
Hayır. Yani hiçbir yerde hareketini gösterebilecek hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Siz niye kendinizi olayın hususiyeti haline getirip ben internetten bu bileti almadım?
Ya şimdi internet üzerinden alınıyormuş, ben onu beceremiyorum. Çıkmış o zaten. Ben hep elden alıp gidiyordum ablamlara falan.
Niye hayır?
Hatta ben bir kere Fatih'e dedim, Fatih
Fatih'in gidişinde o bileti niye siz alamıyorsunuz?
Bir saattir yemedim.
Yok yani internet üzerinden alınıyor dedim ya demin Esra ablaya da söyledim.
Ah, yedim.
Yok, internet üzerinden hatta Fatih'in bir
Babanın dediği siz almış olamazsınız.
Hayır canım, ben nasıl alırım? Ben çocuğum öyle şey yapmam da Hülya Hanım.
Kimse sormadı, siz kendinize
Ya ben sordum, evet, alınmıyor yani. Ben alamam yani.
Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Su içip geliyorum.
Niye kendinizi örnek gösterdiniz?
Yok ya, ben kendim Ha yok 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 yok.
Niye ilgilendirdiniz kendinizi? Ha?
Yok, ben alamam yani. İnternet üzerinden.
Ben de sosyal medyadan vallahi denedim, yapamadım.
Demek
Butiğe yazıp gönderemedim.
Ben tüccar nasıl yazıyor? Ben böyle şeyden yazıyorum Esra abla.
Okuma yazma bilmeyen kişinin Instagram'da arama butonuna o butiği yazıp fiyatı nedir diye gece 1.15'te yapamam.
YouTube'dan.
Getirin sizin telefondan da yapamadım, kendi telefonumdan da yapamadım. O yüzden de teknoloji becerileriniz konusunda benim kafamda soru işareti var. Anlattığınız
Geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi olursak Fatih Aydın hareketi bu ardından da hesaplarındaki bankalarda 3 farklı hesaptaki var olan para ya da bir aktiflik herhangi bir durum yok.
Oyunu geçiyoruz arkadaşlar. Artık oyunu geçtik. Hadi bakalım. Yap. Yap. Bak.
Bir insanın günümüzde yaşamını devam ettirebilmesi için paraya ihtiyacı var.
Şimdi. Hadi yap.
Yani en temel ihtiyacımız bu. Bunları da kullanmayan Fatih ortadan kayboluyor.
Hadi. Hadi.
Ülküyle işimiz bitti galiba. Teşekkür ediyoruz Ülkü Haftalık Trend
Arkadaşlar burada soru vermişti. Kanalıma bildirim atarsanız teşekkür
Fatih Aydın yoksa farklı biri var.
ederim. Yuppi! Yuppi!
Ekip arkadaşlar.